I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up. So
Ihlara Vadisi'ne gidebilmek için Nevşehir'den yola çıktık ve Camiliören kavşağına geldiğimizde sola döndük. Buraya kadar 33 kilometre yol yaptık. Buradan sonra da Ihlara Vadisi'ne 36 kilometre yolumuz var. Biz Nevşehir'den geldiğimiz için bu rotayı takip ediyoruz. Siz Aksaray'dan gelecek olursanız daha ilerideki Aksaray Ihlara kavşağından Ihlara'ya doğru dönmüş olmanız gerekir.
And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Nevşehir'den yola çıktık ve yaklaşık 70 kilometre yol kat ederek Ihlara Vadisi'ne geldik. Otopark ücreti olarak 25 TL ödedik. Müze kartımız olduğu için ücretsiz olarak Ihlara Vadisi'ni gezeceğiz. Buradan Belisırma'ya kadar yani 6 kilometrelik yolu yürüyerek kat edebiliyorsunuz. Şimdi vadiyi gezelim. Ihlara Vadisi'ni gezmek için bilet ücreti 90 TL. Müze kartınız varsa ücretsiz gezebilirsiniz. Zaten çocuklar için de ücretsiz biletler var.
Boyamalı.
Göreme Açık Hava Müzesi'nde almıştık bunlardan.
Boyamalı.
Evet, müze kartınızı gösterip geçtikten sonra yaklaşık 400 adet merdiveni inip vadiye ulaşıp bu muhteşem manzarayı seyrede seyrede Melendiz çayına eşlik ederek Belisırma'ya kadar yürüyebilirsiniz. İsterseniz yolunuzu uzatıp gezi parkurunu 14 kilometreye çıkartabilirsiniz. Melendiz çayının oluşturduğu Ihlara Vadisi. Ve herkesin bahsettiği yaklaşık 400 adet olan merdivenler. Bunları inmesi ve çıkması biraz sıkıntılı olduğu söyleniyor. Yorulabilirsiniz burada. Merdivenlerin basamaklarını saymaya başladık. İki farklı yoldan aşağı inebilirsiniz. Biz sol taraftaki merdivenleri tercih ettik. Manzara muhteşem. Sağdan gelen yol da zaten burada birleşiyormuş. Soldan gitmek daha iyi çünkü kayaçlardan herhangi bir taş maş düşebilir kafamıza. Tam karşımızda kayalar oyularak yapılan mağara ev ve Melendiz çayının sesi. Çıkarken yorulanlara dinlenmek için banklar yapılmış.
94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 20, 23, 24, 25, 425, 326, 425, 326.
Evet, şu anda ihtilaftalar. Biri 425 diyor, biri 326 diyor. Çıkarken bir daha sayacağız. Merdivenlerden inerken hemen sağ tarafta Ağaçaltı Kilisesi. Flash kullanmayın diyor. Flashsız olarak çekimini yapıyorum.
Ihlara Vadisi gezi planı. Tabii biz bunun tamamını gezemeyeceğiz bu vadinin. Şu an buradasınız diyor. Melendiz çayını takip ederek Belisırma'ya kadar gidilebiliyor. Buradan taksiyle 100 TL ödeyip sizi geri buraya getirebiliyorlar. Veya turlara katılırsanız sizi burada bırakıp burada alıyorlar. Eğer devam etmek isterseniz Selimiye'ye kadar gelirseniz yol güzergahınız 14 kilometreyi çıkıyor. Dolanarak gezdiğiniz için 18 kilometreyi buluyor. Normalde vadi başlangıcı olan yerle Belisırma arası 3,5 kilometre. Ama tabii siz Melendiz çayı boyunca dolanarak gittiğiniz için 6 kilometreyi buluyor. O da yaklaşık 1 saati bulur. Tüm vadi kuş bakışı olarak 18,5 kilometre. Dolanarak bu 25 kilometreye kadar çıkabilir. Ve yaklaşık 5 saatinizi alır. Şifalı sularıyla meşhur Ziga kaplıcaları da hemen yol güzergahında. Ama yukarı çıkmanız lazım. Veya aracınızla şu yolu takip ederek Ziga kaplıcalarına ulaşabilirsiniz. Az önce karşıdan çekmiş olduğum mağara evin önündeyim. Kaya düşme tehlikesi olabilir. Onun için uzaklaşalım. Kayalar muhteşem oyulmuş.
Az önce inmiş olduğumuz merdivenler. Karanlık Kale Kilisesi ve Eğritaş Kilisesi gezi güzergahımızın, gezi parkurumuzun tam tersi istikamette. Vadi boyunca zamanında 105 tane dini yapı yapılmış. Göçükler sebebiyle günümüze ulaşan sadece 14 tanesi var gezilebilen. Bunlardan sadece 2 tane Belisırma Kilisesi'nin tarihlemesi net olarak yapılmış. Diğerlerinin tarihlemesi bilinmiyor ama gezilebiliyor. Yaklaşık 120 metreyi bulan bir vadi yüksekliğinden bahsediyoruz ve 18 kilometre gezi parkuru. Melendiz çayını görüp o şoku, ilk şoku attıktan sonra şimdi Melendiz çayının solundan Belisırma'ya doğru gezi parkurumuz başlıyor.
Geliyor mu anne? Ha geldi. Bak bak bak.
Su sesi, kuş sesi ve muhteşem manzara. Dinlenmek için çok güzel bir yer. Kelebekler uçuşurken
Anne. Rehberim. Şu fotoğrafı
kelebeği takip ediyoruz. Kelebek bizi nereye götürürse. Hello. Melendiz çayı boyunca resim çektirebileceğiniz çok güzel yerler yapılmış, oturaklar yapılmış. Buralarda mola verip resim çektirebilirsiniz. Sümbüllü Kilise'ye gitmek için bu merdivenlerden yukarı çıkmanız gerekiyor. Yılanlı Kilise'ye gitmek için şu köprüden çayın karşısına geçmeniz gerekiyor. Sümbüllü Kilise, kilise tek nefli uzunlamasına dikdörtgen planı yapılmış. Manastır mekanları iki kat halinde kaya kütlesi oyulmuş. Üst katı ve alt katı. Flash kullanmadan içini çekiyorum.
Merdiveni kırıldığı için üst kata çıkamıyorsunuz. Buradan giriş yaptığınız zaman birkaç odaya geçtikten sonra buradan çıkış yapabiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde yol bitiyor gibi görünüyor. Allah'tan ok işareti yapmışlar. İki kayanın altından geçiyoruz. Ihlara Vadisi hemen bu bölgeye çok yakın olan Hasan Dağı'nın püskürtmüş olduğu lavlarla oluşan bu bölgenin Melendiz çayının aşındırmasıyla meydana gelmiş. Benzer yapıyı Ürgüp ve Göreme'de görmüştük. Orada da Erciyes Dağı'ndan püsküren lavların oluşturduğu bölgenin zamanla rüzgar, su, yağmur aşındırmasıyla peri bacaları oluşmuştu. Burada ise bir vadi oluşumu, yani Ihlara Vadisi'nin oluşumunu görüyoruz. Ihlara Vadisi'ndeki parkuru tamamlamayı ve sizlere tanıtmayı isterdim ama hem parkur çok yorucu hem Kapadokya bölgesinde gezilecek çok yer var. Onun için gezimi burada noktalıyorum ama sizlere kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Muhteşem bir manzarası var. Çok sakin, sessiz. Eğer Ihlara Vadisi'ne gelmeyi düşünürseniz bir gününüzü buraya muhakkak ayırın. Çocuk her yerde, çocuk onlar için oyun önemli. Hasan Dağı'nı tekrar oluşturduk. Hasan Dağı olur da lavları olmaz mı?
Abi üstüne dökme. Benim ayağıma.
Anne buz gibi.
Melendiz çayının içerisindeki bu taşların üzerinde kırmızı kırmızı desenler var. Anlamını çözemedik, anlayamadık neden olduğunu. Sanki resim çizilmiş gibi. Taşın içindeki farklı mineraller de açığa çıkmış olabilir suyun aşındırmasıyla. Ihlara Vadisi'ne veda ediyoruz ve merdivenleri tekrar saymaya başladık. Bu sefer biz de sayacağız ve noter olacağız. 125'te bir mola bankı vardı. Şimdi ben 185. adımdayım. Diğer bir moladayım. Vadinin muhteşemliğine doyamadan gidiyoruz. 304. basamakta ikinci mola ve vadinin görünüşü. Evet, basamakların sonundayız. Yusuf'a soralım.
311. 345.
Ben de 347 saydım.
Sert oldu. <laughs> Saymamış.
Pert sayısında. Evet, farklı çıkmasının sebebi ben küçük basamakları da ekledim. Ondan dolayı merdiven güzergahında iki farklı rota var. Ondan dolayı da olabilir ama 347 basamakla teyit edilmiştir. Evet, çıkışa geldik. Bölge gezimiz tamamlandı. Saat 8'de açılıyor. Biz de 8.30'da giriş yaptık. Ve vadi bomboştu. Şu anda turistler, turlar gelmeye başladı. Erken gelirseniz daha sessiz ve sakin oluyor. Kolay gelsin abi. Sağ olasın. Ihlara Vadisi'nden ayrıldıktan sonra Aksaray'a doğru 7 kilometre yol kat edince Ziga kaplıcaları, Ihlara termal tesislerine geliyorsunuz. Bu bölgedeki tüm kaplıcalar kendilerini Ziga kaplıcaları olarak isimlendiriyor. Aksaray'a doğru giderken yine muhteşem bir manzara bizi karşılıyor. Ürgüp'te, Göreme'de gördüğümüz peribaca oluşumları burada da aynı şekilde meydana gelmiş. Mağara evler, peribacaları, muhteşem manzara. Mağara evler var yine sağ tarafta. Yaprakhisar'dan çıkıyoruz, Selime sınırlarına giriş yapıyoruz. Selime Katedrali burada bulunmakta.
Silime'de gördüğümüz bu manzara bize gösteriyor ki Kapadokya dediğimiz bölge Aksaray'a kadar uzanıyor. Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Aksaray tüm bu bölgeye Kapadokya bölgesi diyoruz. Kapadokya'ya gezimizin burada sonuna gelmiş oluyoruz. Bu tür gezi videolarının devamını istiyorsanız yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.